Arkayı da sökelim. Arkaya da binlik ya da bin beş yüzlük, siz hangisini uygun görürseniz e, onu yapalım.
Selam gençler, yine bu işler. Yapıyoruz gene bir çeşit Schneider. Teslimat tamam, yıldızlara selam. A F M e-bike'la yolculuğa devam. Yes. Piyasa karışık olmuyor böyle. Nasıl yapalım bir güzellik falan. Hallederiz gülüm, sen bize söyle. Uçak, roket, moket hepsi plan.
Sevgili dostlar, evet şimdi
Yapmak için de başlamak gerek.
Hı. Tamam.
bizim hemen yan komşumuz,
Kapıyı çekiyorum.
Herkes
bu görmüş olduğumuz abi
Ya video çekeceğiz.
Ne olur mu videoda?
bizden Roxform R üç yüz almıştı. Bu bisiklete neler yaptık? Şimdi sizlere bunları anlatacağız.
Evet.
Yetmiyor artık çünkü bisiklete alıştı.
Doymuyor. <laughs>
Şu bisikleti alalım öne biraz Muharrem Usta.
Evet.
Hah, burada iyi. O açıydı aslında, biliyor musun? Çok böyle arabaları yanaştırıyorum. Burası bir araba kaplama arkadaşlar. Bizim garaj.
Daha tanımayan kaldı mı Fatih?
Abi bizim değil, adı bizim garaj.
Bizim derken bizim değil ha. Bunun. <laughs>
Mikrofonu ortak tutalım, olur mu? beş yüz watt mı yapmıştık?
Evet. Ön tarafa beş yüz wattlık bir motor taktık.
Yetmiyor arkadaşlar. Arkada zaten orijinalinde Roxform'un R üç yüzünde üç yüz elli wattlık bir motor gücü vardı.
Arka taraf bin ya da bin beş yüz daha takacağız.
Yetmiyor değil, bana yetmiyor babacığım. Bana yetmiyor.
Sana yetmiyor.
Bana
Makine ilk
Peki.
yetmiyor.
aldı. Nasıl mutlu? Nasıl mutlu?
Normal ya. Bisikleti ilk aldığımızda üç yüz elli yeter ya diyecek, ne oluyor falan dedim. Yeter ya, nereye gideceğiz alt tarafa dedim.
Yani.
Sonra öne beş yüzü taktım, yine yetmiyor.
<laughs>
Abi şimdi derdin nedir senin? Ne istiyorsun bizden? Bize söyler misin?
Abi, baba ben roket istiyorum.
Roket istiyorsun. Ne istiyorsun abi?
Roket istiyorum.
Ne yapalım bu canavara?
Mermi olup patlayacağım burada.
Ne yapalım buna?
Şu, şu gaza bastığında arkayı da sökelim. Arkaya da binlik ya da bin beş yüzlük, siz hangisini uygun görürseniz e, onu yapalım.
Tamam, ben o zaman
Ama ben çok keyifli. Ben gerçekten şu an yani arabayla gitmek istemiyorum işe. Sürekli bisiklet.
arabası da arkadaşlar ucuz ucuz bir şey değil. Bak reklamını ya altı milyonluk arabaya sahip.
Adam zengin hacı, adam zengin. Bizim gibi fakir fukara değil.
Evet yani Defend, e, Land Rover'ı kapıya koyduk.
Kaç milyon, milyar.
Bisikletle gidip geliyoruz ama keyif alıyorum.
Evet. On numara ya.
Tabii
Peki o zaman şöyle yapalım.
Siz girmeyin bu ara ha, tersine falan.
Şevket abim diyor ki arkadaşlar tavsiye verin bana ama ben güçlü bir makine istiyorum diyor.
Evet.
Ee, zaten baktığımızda beş yüz arkada üç yüz elli wattlık bir motor gücü var ama yetmiyor. Neden yetmiyor? Çünkü yokuşlarda vesaire insan biraz daha performans arıyor. Düz yolda da arıyor açık söylemek gerekirse.
Bir de pedalsız gitmek istiyoruz.
Peki. Evet.
aslında
Yapıştırarak.
Tamamıyla evet.
aslında şöyle söyleyeyim Fatih abi, ben bu bisikleti kullanıyorum bayağı.
Sen tarif et bize buradan.
Tabii tabii. Ee, üç yüz elli çok zayıf kalıyor.
iki yüz elli kullananlar ah bir bu makineyi kullansın <laughs> güçlü derler. Evet abi, dinliyoruz seni.
üç yüz elli yavaş kalıyor.
Evet.
beş yüzlük çok iyi. Ama ben diyorum ki arkadan da bir bin, binlik bin beş yüzlük destek verirse yani makine çok daha yoksa gitmiyor dişi.
Mermi olur.
Ben sadece zorlansın istemiyorum makine.
Kesin.
Binlik ya da bin beş yüzü koyduğunda ikisi birleşince bence çok daha performansı çıkacak. Rampalarda yukarıya doğru.
Kesinlikle daha. Kesinlikle.
Daha rahat hareket ediyor.
Katılıyorum.
Muharrem Ustam bir ayrıntıyı da belirtelim.
Bir, bir ayrıntı da ben ileteyim mi?
Ee, tabii ki abi.
Şimdi e, öne beş yüzlük taktık abi.
Bak, kullanıyorum abi, siz ne derseniz deyin. Direksiyon tam sağken dönüşlerde önü kullanmaya kalktığında hele böyle lastik falan ıslandıksa, ıslaksa kafa şey yapıyor, sallıyor kafa. Ben, ben dengelemek için boğuşuyorum. Halbuki arkadan biraz daha böyle bir güçlü bir destek olsa ben önce arkayla kalkıp sonra önüne destek verebilirim. Şimdi ben bisiklete alıştım.
Doğru bir tercih. Doğru bir tercih.
Alıştım.
Çünkü ön daha güçlü kalıyor arkaya göre diyorsun.
Arkaya ve kafa sallıyor.
Tamam.
Arka güçlü olsa sonra ben önü devreye soksam makine çok daha güzel gider abi bence.
Doğru.
Olması gereken sürüş şekli o.
Bence o aslında.
Kesinlikle. Olması gereken sürüş şekli o zaten.
Kesinlikle.
Önce arkayla başlanır, sonrasında önle devam edilir.
Bisiklet çok iyi.
Bisiklet gayet iyi. Roxform'un gerçekten R üç yüz modelini biz zaten beğeniyoruz. Çünkü kullanıcılar üç yüz elli watt sen beğenmesen de çok hoşuna gidiyor. Yokuşları çıkıyor.
Kim çıkıyor?
Sen abi çıkıyorlar.
Kim çıkıyor? üç yüz elli ile mi çıkıyor?
Tabii çıkıyorlar abi.
Değil mi?
Çıkmıyorlar mı abi? Sen iki yüz elli kullandın mı hiç?
Yok.
Tamam, anladım abi.
Bu, bu, bu
<laughs>
<laughs> Tamam, zengin.
zengin abi, ne yapıyorsun fakirin derdine?
iki yüz elli kullanmaz mı? Peki o zaman o zaman Muharrem Ustam şöyle konuyu sana bırakalım.
Zenginlere buradan selamlar. <laughs>
Ön tarafta zaten bizim dişsiz motorumuz var.
Evet.
Değil mi? Ee, arkaya nasıl bir motor yaparız?
Aynı motorun e, hani aynı şekil motor, direct drive motorun arka tarafa bin beş yüzlüğünü biz e, arkadaşa monte edeceğiz.
Şöyle bir yakınlaşalım mı ön motora?
Arkadaşa, arkadaşa montajı.
Yok, bisikletine.
Abi bu pil değişecek mi? Pille oynarsın bu.
Evet, orayı anlatacağız abi.
Ha.
Önce şu motor konusunu bir çözelim.
Tamam peki.
Muharrem Ustam eğilelim.
Tabii.
Şu motoru biraz bize anlat.
Aynı şekil bir motor, aynı şekil bir motor takacağız e, bu bisiklete.
üç buçuk milim teller var arkadaşlar burada.
Aynen üç nokta beş milimlik teller var. Arka tarafa da aynısını yapacağız. Dışarıdan bakıldığında hiç dikkat çekmeyecek. Çok şıkır şıkır bir cihaz duracak. Gaza bastığınız zaman önce arka tarafta kalkacak. Ondan sonra ön motor devreye soktuğunda zaten böyle kafan böyle bir G kuvvetini alıp geriye doğru gidecek kafan.
Bir saniye bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Sana yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum sana. Yolda giderken herkes bakıyor abi.
Kesin.
İlginç.
Abi çok dikkat çek.
İlginç. Lan diyorum bende mi bir gariplik var? Niye bana bakıyorlar? Herkes önce bir bisikleti süzüyor. Ben gözlerinden hissediyorum ama. Ya herkes bisiklete bakıyor abi.
Kesinlikle. Ya bunu e, lüks arabalar kullanan birisin sen. Bunlardaki bakışlar nasıl?
Gerçi, gerçi benim arabaya da bakıyorlar.
Hangisine daha çok bakıyorlar?
O zaman şeylik bende, çekicilik bende. <laughs>
Parlıyor. <laughs>
Evet. Yok şapka takıyorum ama bisiklet şey ama e, bisiklet çekiyor dikkat.
Ya bisiklet dikkat çekiyor. Kesinlikle dikkat çekiyor.
Şevket abi anlatalım mı?
Şimdi ben video anlatacaksınız da bir saniye hala.
Devam edelim mi?
Ben de konuşacağım.
Ya ben de şey bence bu kadar bir videodan sonra bir gözlüklü kask bana hediye etmeniz lazım abi.
Abi adam da
Telefon çekmiyor.
Gözüme, gözüme, gözüme.
Telefon çekmiyor.
Burayı kes.
Telefon çekmiyor.
Kes, burayı kes.
<laughs> Abi şu hediye muhabbetini bir türlü çözemiyorum ya.
Abi.
Abi, abi gözüme toz kaçıyor yemin ediyorum ya.
Abi, abi dur ben bu cihazı bir anlatmam lazım.
Ha tamam pardon.
Arkadaşlar aynı motorun bir benzerini arkaya bin beş yüz watt olarak takacağız.
Özür dilerim. Ha, tamam anladım.
O bin watt istese de Bu makineye artık bin beş yüz watt gider.
Aynen. bin beş yüz watt yakışır. Yani bunlar o zaman ciddi hızlara dolaşacak, ciddi güçlere dolaşacak.
altmış kilometre hızları görecek.
altmış yetmiş kilometreye rahatlıkla çıkacak arkadaşlar. Deli bir güçlü bir makine olacak. O zaman tekrar videosunu çekeceğiz. Yüz ifadesini sürüşten sonra çekelim ama.
<laughs> Evet.
Bak pazarlamada şu an.
Malı satıyoruz, mal satıyoruz.
Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Şimdi senin biraz önce sorduğun soruya gelelim.
Hangisine?
Dedin ki ek batarya gerekecek mi? Mevcut bataryayla bu bin beş yüz wattlık motor kitini karşılayacak mı? Evet, şimdi sorunun cevabını veriyoruz abi.
Aynen. Aynen. Şu bataryanın içindeki piller komple çıkacak. Bunun yerine kırk sekiz volt yirmi amperlik bir batarya e, monte edeceğiz. O zaman dışarıda hiçbir görüntü olmadan, orijinal dışarıdaki hiçbir şey dikkat çekmeden canavar bir şekilde gideceksin abi.
Ama, ama orada bir parantezi belirtelim. Menzil kısmı bayağı düşecek.
Niye?
Çünkü yirmi amper, iki motor, çift motor
Ama şu anlık üç yüz elli watt'ta çalışıyor. Burada bir batarya daha var.
var mıydı?
Var var. Ön motor için batarya var.
Aa, ben, ben onu unuttum, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Burada bir batarya daha var.
O zaman sen çok şanslı bir adamsın.
Bence zaten yeterince de uzun gidiyor abi. Ben iki günde bir şarjı takıyorum.
Evet. Bu
kırk sekiz volt
Ee,
ek bataryayı unuttum bu ara Mustafa.
kırk sekiz volt on beş amper ön motoru destekliyor.
Doğru.
kırk sekiz volt yirmi amperde bin beş yüz watt'ı destekleyecek. Bu şekilde aslında elli kilometre altmış kilometrelere gayet rahat bir şekilde ulaşacaksın.
şöyle söyleyeyim. Buradan e, Ümraniye'ye gidiyorum. Çekmeköy tarafına.
Hı hı.
Yaklaşık on kilometre. on iki kilometrede geliş yirmi dört kilometre yapıyor. Ve iki gün boyunca ben hiç şarj etmiyorum mesela.
İki gün boyunca çok rahat basa basa gideceksin.
Gidiyorum evet.
Daha da gideceksin.
Peki abi.
Daha çok gideceksin.
Abi bataryan yirmi amper olursa gerçekten hem görüntü itibariyle
Evet. Ama başka başka bir şeyle oynansın istemiyorum. Yani bunun gibi böyle çanta manta şeklini şömalini değiştirmeyin abi.
Yok. Yok yok, hiçbir şey eklenmeyecek.
Siz abi.
Ya, hiçbir şey eklenmeyecek.
Tamam.
Dışarıda hiçbir şey gözükmeyecek.
Yani bu bile aslında bana fazla geliyor ama neyse.
Bunun arka tarafa başka bir çanta ekleyebiliriz.
Yok çanta değil, şey pilin ağırlığından kastediyorum mesela. Bak şu çok çok güzel duruyor mesela.
Ağırlık hep de eklenmeyecek. Güzel olacak, sen rahat ol.
Ben size güveniyorum.
Şevket abim arkadaşlar, şöyle biraz kendisini e, anlatayım. Gerçekten böyle çok hassas ve en ufak bir çizik, pis bir şey göremezsiniz bisikletinde. E, tam böyle şey kibarca söylemeye çalışıyorum ama bulamıyorum.
O pisi karıştırma.
E,
Neyse demeyeyim.
Kıl, kıl.
<laughs> Kıl, kıl.
Demeyeyim dedim ama.
Bisikleti sattıklarına pişman oldular.
<laughs>
Ben Allah'tan bir de yan yanayız ya. Eyvah eyvah.
Her gün ya, her gün vites ayarı, fren ayarı yapılır mı abi bisiklete ya? Adam her gün bize fren ayarı, vites ayarı yaptırıyor ama onun canı sağ olsun.
Evet.
Sakalları beyazladı bisiklet aldıktan sonra arkadaşlar.
Evet abi. Yok bisiklet çok güzel abi. Abi.
Arkadaşlar şaka bir yana.
Keşke yazın başında alsaymışım abi. Yemin ediyorum.
Ona çok söyledik
Vallahi.
İki senedir ben diyorum bana vereyim bisiklet, vereyim bisiklet.
zamanında.
Ben ne yapacağım bisikleti ya diyor. Bir kere bir kullandı arabayı boşver.
Abi ilkinde korkuyordum böyle kullanırken. Yani şimdi sonuçta işimiz gereği elimiz ayağımız korkuyorum bir şey olacak diye. Sonra ben baktım ya, bu arada gerçekten çok önemli bir şey söyleyeyim Fatih. Arabalar saygı duyuyor abi.
Mesela motosikletlere saygı duymuyorlar ama bisikletli gelenlere adamın önü boş mesela dönecek, benim geçmemi bekliyor mesela. Geç diyor.
Ne?
Motosikletlere normalinde sürekli görüyorum. Araba motosiklet kavgası var. Ama bisikletlerde bana her gün gidip geliyorum. Her gün ben kimseyle bir kere böyle yok oraya niye girdi, buraya niye girdi?
Doğru. Bir bisiklete biraz daha saygı var.
Bir tek saygı var, evet.
Var, var abi, bana, bana geliyor yani.
Evet evet var. Doğru söylüyorsun onu.
Gerçek.
İnsanlar da yolda yürüyen yayalar da mesela. Geçen amcanın bir tanesi böyle yapıyor. Görmüyor mu ışık yanıyor dedi. Ne ışığı dayı, görmüyor mu? Plakası mı var bunun?
<laughs>
Motosiklet mi?
Onu
Allah
Bisiklet mi dedim.
deme, bunu deme.
<laughs> Allah Allah.
lütfen kötü amaçlı da kullanmayalım.
Bunu deme, bunu deme.
Yine kurallara uyalım abi. Genç arkadaşlarımız izliyor bak. Özellikle bu videoyu izleyecekler. Lütfen onlara güzel mesajlar verelim.
Şimdi motosikleti, motosikletleri
Yarın Silivri'ye götürüyorlar bunu. <laughs>
<laughs>
Şimdi motosikletlerin yanından girip önlerinden basıp geçtiğimi söylemeyeyim onlara.
Söyleme abi.
Tamam, onları söyleyeyim.
Onları söyle. <laughs>
Bu yarın paket Silivri'ye gidiyor.
Arkadaşlar ebike gerçekten çok keyifli. İşe gidip gelmek için harika bir araç. Bunu size söyleyeyim. Eğer İstanbul trafiğinden veya diğer illerdeki trafiklerden yorulmuşsanız böyle bir e-bike'ı tercih edebilirsiniz. Emin olun arabadan soğutuyor sizi.
Kesinlikle.
Çünkü çok keyifli bir cihaz.
Farla, farlarımı da farlarımı da göster.
Polisler gel, polisler geldi, almaya geldi.
Evet, gösterelim. Gösterelim.
Bak şeyleri de farlarını da taktırdık.
Korna çok iyi abi. Çok güzel.
Kornamız da abi çok güzel farlarımız.
<laughs> Şevket abi işi biliyorsun ha.
Vallahi.
Bakıyorum da her şeyi yaptırmış. Bak bak. Şuraya bak. El nakışı gibi arkadaşlar. Kablolar falan filan. Böyle yaptırmış yani Şevket abi.
Hemen hemen bu arada bir oraya bir dipnot ekleyeyim. Aynam kirlenmiş. Onu bir silin, birisi elini vurmuş.
<laughs> Söylediğin gibi.
Elini Muharrem vurmuş elini muhtemelen. Cemal Usta bu arada bu işin piri.
Muharrem Usta.
Muharrem Usta da çok iyi ama o artık Zeytinburnu'na baktığı için şu an buradaki favorimiz Cemal Usta.
Şu
Ulan ya
Gerçekten gerçekten
an işi, işini ona yaptırıyor ya.
yanındakine yaptırıyor ya.
işini çok güzel yapıyor.
<laughs>
Gerçekten çok titiz abi. İnanılmaz titiz bir adam. Benim gibi adamın da anca o çeker abi.
Arkadaşlar bu arada Roxform gerçekten güzel bisiklet. Tavsiye ediyor musunuz? Sonuna kadar söylüyorum. Roxform'un tüm modelleri iyi arkadaşlar. Güzel yorumları müşterilerden alıyoruz. Zaten Şevket abim de Roxform tercih etmelerinden biri de hem görselliği hem de bisikletin özellikleri.
Ee, bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
üç senedir beraberiz burada. Yan yana komşuyuz. Buraya çok bisiklet geldi. Çok bisiklete bindim ben. Ama bunu görür görmez dedim ben bunu alacağım abi.
Olması gereken budur.
Ben bunu görür görmez çok beğendim abi.
Vallahi.
Evet.
Güzel bisiklet abi. Gerçekten.
Bir de bir de şu geçenlerde bir tane daha mat gönderdiniz abi.
Hangisiydi abi? Model hatırlıyor musun?
Şu an modelini hatırlamıyorum. Şeyinkine benziyor. Cemal'inkinin tarzında böyle büyük hafiften böyle gri mat gri mat gri bir bisiklet geldi, tamam mı? Bisiklet o kadar güzel ki o da duruşu çok hoşuma gitti. Sonra ben bu bisikleti incelerken bak çok komik bir şey söyleyeceğim. Bu bisikleti incelerken sizin sayfaya geldim yine. Siz yine o bisiklete video çekerken ben yine araya girmişim. Demişim ki Muharrem oğlum çok dehşet duruyor lan bu makine demişim. Bak yine aynı şeyi söylemişim iki sene önce. Aynı video.
Hadi ya.
Onu bir de biraz sonra videodan sonra çekimden sonra göstereceğim size abi.
Yani tamam Şevket abi.
Göster bakayım neymiş ya.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi ne yaptık?
Arkadaşlar bu makineyi ne zaman yapıyoruz?
Bu makine
Şevket abi sen ne zaman hazır hissedeceksin kendini?
En kısa zamanda hemen hatta.
buna bin beş yüz yapacağız. Ondan sonra bunu satacak. Diğer o beğendiği var ya, onu yapacağız.
Ha, onu alacak.
Şu S dört yüzü kaplayalım, parasıyla hemen bir tane şey yapacağız abi. Hemen motorun siparişini verelim.
Bana para lazım.
Tamam.
Tamam. Peki. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Eğlenceli bir video oldu. Ee, Şevket
Çok eğlenceli.
Muhabbet.
abimi kırmadık. Hem de onun bir videosunu çekelim istemiştik. İlk kez kendi bisikletinin videosunu çekiyoruz birlikte. Sana güzel bir cihaz yapacağız, merak etme. Teşekkür ediyoruz Muharrem Ustam.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Zeytinburnu'na bekleyelim mi?
Aa, olmazsa olmaz. Gelin buyurun, kahve var orada. Bolca kahve var. Hep sizin için paket paket aldım bak, gelin.
Muharrem Usta Ataşehir'de değil, Zeytinburnu Şubesi'nde arkadaşlar artık.
Aynen.
Kendisini
Artık karşı Avrupa yakası bizden sorulur.
evet, oradaki servisimize bekliyoruz. Orada da satışlarımız, modifiye ve arıza onarım gibi işlemler yapılıyor.
Bekliyoruz.
Peki şimdilik görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Güzel bir cihazı bekliyoruz Muharrem Usta.
Görüşmek üzere.
Hey hey. Şarjım dolu, pedal bende, yol önümde, rüzgar sende. A F M ebike'le yol benim. Elektrikle akıyor ritmim, trafik yok, dert yok cancağızım. A F M ebike yolun.